Bir şey mi oldu?
Ne olacak işte? Babam.
Ne yaptı ki?
Ne yaparsa yapsın. Bu kadınlara gücü yetmez.
Ne istersiniz?
Yemek getirdik size. Bütün gün buradasınız. Acıkırsınız. Siz dağıtırsınız.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Biz de sizdeniz. Anneyiz biz de.
Ne yapıyorsunuz? Çekilin oradan. Hanımefendiler, çekilin gidin buradan. Ya siz? Niye izin veriyorsunuz bunlara? Bu şehir eşkıyalarına yardım edenler de eşkıya sayılır.
Eşkıya der bize. Bize eşkıya der.
Babaanne.
Açın kapıyı. Askerler! Sarın şunların etrafını.
Savaşta asıl kaybedenler kadınlar ve çocuklar. Ben bunu öğreneli çok oldu.
Öğrendin, sonra ne oldu? Kışladan karargaha geldin.
Eğer bana korkak diyorsan haklısın. Kendimi öldüremedim. Ya da gerçekleri bağıramadım kimsenin yüzüne. Haklısın.
Sana korkak demek aklıma gelmez. Asıl cesaret, gerçeği kendine itiraf edebilmektir. Ben sadece daha fazlasını yapabilirsin diye diyorum.
Bana yardım edeceksin.
Ohi, senin bize yardım etmeni istiyorum. Aramıza katılacak her yeni kişi bize daha da güç verecektir. Seni arkadaşlarımla tanıştırmak isterim.
Arkadaşlar, yoksa yoldaşlar.
Elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım.
Hepsini söyleyin, yazacaklar buraya. Bunu da anlatın. Bunun ne olduğunu da...
Rezalet! Ferit Bey gelmeden önce bu kepazeliği sona erdirmemiz lazım. Aksi takdirde ben gerekeni yapacağım.
Kumandan, ben sizden daha ileri görüşlü olmanızı beklerdim. Şuradaki gazetecileri görüyorsunuz değil mi?
Hepsi leş kargası.
Kesinlikle öyleler. Ferit'in gelişini ayarladığınızda uluslararası basının ilgisi de kaçınılmaz oldu. Şimdi bu masum kadınları zor kullanarak...
Masum değil bunlar. Masum değiller. Bu bir isyan.
Evet, kesinlikle. Fakat siz bu çocukları içeride tuttuğunuz müddetçe bu gazeteciler ve bu kadınlar başka hiçbir meseleyle alakadar olmayacaktır.
Belki de haklısınız. Bu kimsesiz çocukları içeriden çıkarırsan, mesela adalardan birindeki bir manastır yetimhanesine yollar isen sorun çözülebilir. Tabii çıkacak olan yaygaraya engel olmak için çocuklar gemilere bindirilene kadar gizli tutmamız lazım.
Kesinlikle.
Hem belki de iyi birer Hristiyan olarak yetişirler. Fena mı?
Annesi yazıyor babaanne. Yetimhane yapmışlar çocuklar için.
Kumandan Filipos'un emriyle savaşta yetim kalan çocuklar için bir yetimhane kurduk. Bu çocuklar da bu yetimhanenin ilk misafirleridir. Bundan böyle savaşta anasını babasını kaybetmiş hiçbir çocuk, ister Türk ister Rum, ister Hristiyan ister Müslüman olsun, sahipsiz kalmayacak. Burada en iyi şekilde bakılacaklar. Kendisinin bu âlicenap davranışından ötürü şükranlarımızı belirtmek üzere de yetimhaneye Kumandan Filipos'un ismini vermeyi münasip bulduk. Emrivaki oldu ama başka çaremiz yoktu kumandan.
Gayet isabetli oldu general. Çocuklar burada da bizim kontrolümüz altında iyi birer Hristiyan olarak yetiştirilebilirler. Haydi bakalım çocuklar, yeni yuvamıza hoş geldiniz.
Oğul. Binbaşı ölmüştü. Lakin içindeki insan ölmemiş çok şükür.
Anında haberdar olabilirsiniz.